Alimlerden bunu yapanlar olmuştur. İnsanların aklına yaklaştırmak için veya haşa Allah-u Teala'nın bizim anladığımız manada bir yakınlığı var veya kuşatması var gibi Allah-u Teala'yı sonradan yaratılanlara benzetme yoluna millet girmesin diye onları önlemek için Allah'ın ilmi her yeri kuşatmış şeklinde, her şeyi kuşatmış şeklinde teviller yapılıyor. Bu teviller de ehl-i sünnetin dışında şeyler değil. Fakat İmam Rabbani Hazretleri diyor ki ve nahnu biz lesna değiliz, olmadık. Ne olmadık bir kailine? Hükmedicilerden olmadık. Neyle bir tevili? Biz müteşabihatleri tevil etme taraftarı değiliz. Demek ki selefin itikadı üzere. Selef, yani ilk üç asır alimleri müteşabih ayetleri tevil etmezler. Er-Rahmanu alel arş istiva. Rahman arşa istiva etti. İstiva malum derler lügatı. Fakat şekil meçhul. Biz buna böyle inanırız. Bu işi karıştırmayız derler. Bu işleri karıştırmak bidattır, karıştırmayın. İmam Rabbani Hazretleri de diyor ki biz tevile kail değiliz. Yani ben selef mezhebindenim demek istiyor. Zaten Halid-i Bağdadi Hazretlerimiz de o da selef mezhebi üzeredir. Yani tevile meyletmezler. Tevilsiz. Bunun manasını karıştırmaya lüzum yok. Beraberlik var, yakınlık var, kuşatma var, şekil yok. Deriz, bırakırız diyor. Ama sonraki alimler işte ilmiyle kuşatmış, ilmiyle beraber gibi teviller yapmışlar. Bunlar da ehl-i sünnetin dışında değiller tabii ki. Değiller. Ama İmam Rabbani Hazretleri diyor ki, biz diyor burada ilmiyle kuşatmış, ilmiyle yakın demeyelim diyor. Yakınlığın şeklini bilmiyoruz diyelim diyor. Ve ennehu Teala, Allah-u Teala la yettehidu. Birleşmez. Bir şeyin hiçbir şeyle, asla bir şeyle birleşmez. Hani bir evliya Allah'la birleşti, vasıl oldu, ulaştı. Tamam vasıl oldu denir ama bunlar manevi ibarelerdir. Yoksa Allah Teala haşa şurada mı duruyor da bu da gitti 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 oraya eklendi, vasıl oldu. Nasıl olacak vasıl oldu? Bu ruhaniyetinin Allah Teala'nın murad ettiği makama çıkmasıdır. Allah Teala'nın zatına değil, murad ettiği Allah Teala makamları var. O makamlar sonradan yaratılmış makamlar. Arş var, kürsü var, levh var, kalem var vesaire. Sidretül Münteha var. Bunlar makamdır. Sonradan yaratılmış. Oralara çıkılır. Ruh oralara ulaşabilir. Ama Mevla'nın zatıyla birleşmek asla söz konusu değildir. Ve lâ ettehidü birleşemez bihi Allahu Teala ile şey'ün hiçbir asla. Ne Allah Teala gider bir şey eklenir, ne bir şey gelip de gitti, yükseldi, yükseldi de Allah Teala ile birleşti. Haşa. Allah Teala hiçbir şeyle birleşmez.